Merhaba arkadaşlar. İkinci video karşınızdayım. Tahir Paşa Konağı. Tahir Paşa Konağı'na geldim. Şurası. Bahçesinde narlar var. Bakalım bugün kapalı mı değil mi? I look open or close. <laughs> Tarzan İngilizcesi. Şuradan bir giriş var. Ondan sonra buradan da giriş var. Ah, kapalı işte ha. Ziyaretçi girişi şu taraftaymış. Bak tabelaya göstereyim. Tahir Paşa Konağı Kültür Evi. Şöyle uzaktan çekivereyim. Yokuş aşağı gidiyorum. Tahir Paşa Konağı is here. Ya burası. Önce kütüphaneye çevrilmiş, sonra müzeye çevrilmiş. Ah, bugün kapalı işte. Neyse, spor oldu. Yürüdüm, spor oldu. Bak giriş burada. Burada da bir tabela var. Nurhan Agah Bursalı'nın emeği geçmiş. Kapı burası. Açık gibi duruyor.
Tuhaf oldu insan ya bir baktım.
Merhaba, açık mı burası?
Yok, bugün kapalı.
Ne zaman açık?
Yarın.
Tamam.
Pazartesi günleri temizlik için kapalı.
Tamam. Şöyle bir video çekebilir miyim buradan?
Abla, bu içeride video çekebilir miyim diyor.
Hayır.
Hayır abi.
Müdürlükte izin almanız lazım. O da zannetmiyorum.
Ha, gezmek için video çekemiyoruz mu?
Yok.
Tamam, iyi günler.
Güle güle.
Dayı hortumu da o nefes.
Gösterdim ama. <laughs> Kapıyı kapatırken içeri çektim. Ya saçma. Niye video çekiyorsun? Müzeler, ben müze filmi vardı. Adam reklam yapmak için reklam yapıyor. Nasıl insanlar doluyordu. Buranın reklamını yapmamıza izin verin. Dolsun, insanlarla dolsun. Şimdi ben video çekeceğim. Bir sürü insan seyredecek. Daha pek izleyen yok da. Sonra tabii çok insan seyredecek. Ondan sonra herkes buraya gezmeye gelecek, görmeye gelecekler. La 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 la.
Ben şimdi geldiğim yoldan mı gideyim? Geldiğim yoldan gideyim. Şu ileride BİM var. BİM'e de uğrarım. Araba geliyor. Arabayı görmedim. Sessiz geliyor. Motorundan ses gelmiyor. Dedim bir ayakkabı alayım. Bu ayakkabılar söylemiştim ses getiriyor. Neyse dedim masraf yapmayayım. Nasılsa evde ayakkabım var. İzmir'de oraya gidince giyerim. Şimdi güzel güzel yürürsem ses çıkarmam. Mandalina ağacı. Mandalinler şöyle şöyle olmuş. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.